Bugün ne yapıyoruz? Tabii de Brawl Stars oynayacağız.
İzle beni.
Ama kardeşimle. Kral oyuncu.
İzle beni. Pro Leon Colette ile oynuyorum.
Evet. Kral oyuncu benim kardeşim. Şimdi.
İzle.
Geliyor.
İzle beni.
Tamam lan izliyorum.
Öldüm. Bak.
Maç bitti mi?
Hayır. Tıkla. Ben öldüm öldüm.
Lan arkadaşım var mı?
Evet, Pro Leon.
Ha, Pro Leon buldum. Tamam sen de doğdun. Hemen.
Öldüm.
Adamın biri yalnız sapır sermiş biliyor musun? Lan niye sürekli ölüyorsun lan Gekko?
Tamam, çıkabilirsin. Öldük. İkimiz de.
Evet öldünüz. Maç sonu ekran. İşte Yahya.
Hadi bir karakter.
Yahya.
Ne?
yüz elli dokuz kupa daha beş karakteri var. Sen Poco'yu alsana.
Ne?
Poco'yu alsana sen.
Tamam, bir
Ben Edgar alırım. Hadi Poco'yu al hemen.
Hatta Colt.
Tamam koltuğu al. Hadi lan Erdem bir dakika geçti.
Elmas kapmaca mı?
Lan vallahi bilmiyordum elma kapmaca olduğunu.
Aha, Piper. Piper varsa çıkmayalım lütfen.
Beşiktaşlıymış yalnız bu.
Evet.
Beşiktaş'san eşeksindir. Fenerbahçe'sen kralsındır. Öyle.
Öleceksin.
Ben öldüm ama. Ama mecburdum. Ben buna mecburdum. Ne haber kral oyuncu? Adına biraz şekil şukul olsun diye. O. Lan çok yedim. Kaç. Çok. Lan ne oluyor? Lan dur. Ha, tamam.
Alın. Hiçbir şey anlamıyorsun.
Lan Piper'ın bir salağı şey yaptı. Gebermedim lan. Lan o nasıl güdümlüydü lan? Güdümlüyle tabii ki de ölürüm. Sana güdümlü. Çekil ulan bir göte yaramıyorsunuz. El alemin eşyasını almayın lan. El alemin eşyası o. Bizim amcamızın eşyası. Niye amcamızın eşyasını alıyorsun? He, siz böyle öldürür. Ne oldu? Geberdiniz galiba. Lan. Oha, ama olmaz ki böyle bir şey ya.
Çok kötü oynuyorsun.
Al bu benim kolsuzluğum. Nasıl altı bin kupa oldum? Oğlum Barley'in şeyinde kal. Abi inanamıyorum ya. Kazandılar kazandılar. Vazgeçelim vazgeç. Vallahi vazgeç. Vazgeç vazgeç. Vazgeç vallahi vazgeç. Tamam maç bitti, kupa gitti. Senden kupa gidince söyle.
Sizin yüzünüzden. Çok kötü oynuyorsunuz.
Boş ver.
Bir kupa gitti. seksen kupa.
Ben de ben eksi dört yedim. Lan bu ne lan zeytin dalı. Bana ne?
Erik dalı geçmiş.
Tamam tamam.
Evet, dur öyle değil. Bir kol seçene doğru.
Hadi bakalım bu sefer oynayalım. Bu, bu sefer de adam gibi oynamazsın ya, ya sen kekkosundur.
Ya sen oynamazsan sen de kekosun. Ben kontrol edeceğim.
Haha bit nine pot is good. Ulan sen de saldır bot gibi duruyorsun ortada.
Bot mu? Bilgisayar mı?
Bu arada Brawl Stars'ta şöyle bir gariplik var. Yani hile.
Aa bak, bak ben burada.
Oyundan oyundan çıktınız ya. Bir de maçtasınız. Ne oluyor söyleyeyim mi?
Doğru.
Bir de siliyorsun. Ee, karakter bot oynuyor. Anladın mı yani sonra karakteri?
Aha bot var.
Oha. Kaç! Ulan Yahya ya.
Sıfır kupa.
Hadi, hadi tekrar veriyorum.
Ben de verdim. Bu sefer iyi oyna.
Orada. Bu maçı bitirelim öyle geleceğim.
Seçen kutuyu gülüşen.
Evet arkadaşlar. Maç bitirdik. Yahya'yla bir şey yapacağız. Bizde bu arada bir sürü emoji var.
Baba geldi. Kadını.
Evet arkadaşlar. Yahya'yla V S atacağız. Haritam bu benim kendi haritam yani böyle bir harita yok gerçekten. Atlıyorum ortaya.
Ya! Çıkayım mı?
Hayır. Ya ne yani ne oldu? Ana topu kaçırıyor ya la. Ya sen görünüyorsun bunu biliyorsun değil mi top elindeyken? Niye kendini gebermeye bırakıyor, bot gibi oynuyor? Niye bot gibi? Tamam bak top sürerek geliyor. Hile. Ya ya.
Hareket yapmak için.
Hayır, canını bir yap yapacağım.
Tamam. Yap.
Bak bir olmazsa şey, sakın gol atma. Kaç oldu? Hı? Atma dedi.
Boş ver boş ver. Hadi bir maçta atıyoruz.
Ay.
Tamam o zaman haritalarımdan hangisi?
Dur. Ya.
Tek hesaplaşma oynayacağız. Tek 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 hesaplaşma.
Hayır, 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 hayır.
Bak senin zombinin yerine oynayacağız Yahya.
Ya, tamam bak orada beni öldürme, ben çünkü Edgar'la oynayacağım lütfen.
Tamam bir evet de. Lan iki Edgar'la oynanıyor muymuş?
Bak kut, kutuları kırmama izin yok.
Eşit paylaşacağız kutuları.
Tamam. Unuttun mu?
Lan oyunda bot var. Lan bot olduğunu unuttum. Lan gebereceğim.
Ben geberdim.
O yüzden kutular bana kaldı.
Dur seni izliyorum. İzleyeceğim. Hayır.
Lan ben de öldüm. Lan inanamıyorum, bot öldüm.
Yo ölmedin. Bot, botları kaldır.
Ve satacağız.
Ama kutuları kırmama izin ver.
Dur. Kimler bende? Mike, Mike Muhammed şey.
Hayır o çok güçlü, çağırma.
Lan boş ver.
Hı.
Hadi bedava kabul et.
Kapat kapat kapat.
La boş ver. Hadi hadi hadi.
Ya bir kişi var.
Lan sen de varsın ya. Evet doğru. Hadi.
Şey bir de mavi portalla. Ya vurma.
Ay özlerim. Birden önüme çıktın ya, korktum.
Bir tane Edgar vardı, o da bendim. Niye vurdun?
Vallahi korktum. Birden önüme çıkınca.
Bot muydum?
Vallahi birden önüme çıktın, bilmiyorum. Ben gideceğim okullara. Dur eşit paylaşacağız. Lan yalnız bayağı var. Eşit paylaşamayız. Bayağı var. Ben bunu kırmaya başladım.
Çekil ulan önümden.
Bir tane kutu var.
Oo, eşit paylaşamadık. Şimdi gel bakayım V S'ye. Abi kaçacağını sanıyorsun ama. Lan üstüme atacaksın ultiyi, oraya değil. Oğlum.
Ya of!
Abi. El alemin çocuğuna karışma ya.
Of!
Tamam o zaman gel.
Dur.
Evet, bugün elmas kapmaca V S'si. on dakika olmuş lan bu hayat. Vallahi benim yerimi kap. Ya ama hile bu.
Ben böyle yaptım. Vurmak yok dedim.
Vallahi ben unuttum o kuralı.
Unuttuysan gebeleceğim.
Gördün mü, adamın aklını böyle alırım. Lan nasıl ölürüm? Abi inanamıyorum, kazanacaksın ya. Ben neden burada doğdum? Çık.
Dur öldürme.
Üstüme ulti atar mısın?
Neden?
Abi savaşacaksın bu oyunda. Yahya bak. Geliyor, doluyor ultim. Vallahi doldu. Çok teşekkürler. Artık oradan... Vallahi hiç umurumda değil. Oo, şenlensin. Lan ben bir yere ulti... <laughs> Hayır. Kazandım. Ben de böyle bir şart yapayım, canım istedi. Güzel verseydi. Olsun olsun. Olsun hadi hadi. Ama. Ya ya.
Ve şey iki kişi olsun.
Tamam boş ver. Ee, ah. He doğru. Lan dur. Dur karakterimi değiştir. Karakterimi maxlanmış şeyle yapacağım. Yara bandı tamam. Hedef tahtası.
Hadi Edgar'lar. Onun şarjı üç.
Biraz çok kullan. Bunu şarja da. Kapanırsa ya ya zaten botla bot senin yerine bot oynayacak ki. La ben hehe pitna Putney's goodness.
Chat Dynamike o yerde duruyor.
Yahya ben onlarla bir savaşabilir miyim?
Savaş.
Ben onlarla savaşacağım, sen yükleri topla.
Niye kırdın? Bak Dynamike'ın yerine kır, kırma Şahit. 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 Yerini kırma.
Tamam.
Bak o ultiyle şu kapalı yerleri kırar. Hadi sonuncusunda sen al. Neredesin? <laughs> Yuh! İki kişi verse üç kişi.
Kabul et. Niye maça başladı? Gel bir tane. Sen savaş topunu iyi oynarsın. Lan dur. Ya ya.
Ne?
Heh.
Ben savaş topunu iyi oynamam. Ben iyi oynamam.
Oynarsın sen babasın biraz.
Oynamam.
Bak ben Nita alırsam kazanırız. Nita aldıysam kazanır.
Zeki.
Bak Nita'ysa kazan.
Zeki.
Lan ben Jack'le oynayamam.
Zeki.
Ben Jack'le oynayamıyorum.
Noob musun?
Evet. Lan dur lan Yahya.
Hı.
Son dakikada olsun videoyu bitireceğim çünkü bayağı uzun olmuş. on beş dakika ne lan? Ay ben saniyenin ben saniyenin bu kadar olduğunu gittiğini bilmiyorum.
Attım şuraya topu.
Koru beni.
Geliyorum, öldüm.
Lan mister P'sin.
mister P bir şey yarıyor mu? Yarıyor.
Yaramıyor. Kız salak. Abi ya niye bu kadar erkek? Aldım abi.
Bana ver topu.
Al bakayım. Topu alın. Oha, öldüm.
Ben de öldüm.
Unstoppable.
Ben kaleyi koruyacağım.
Bir vurdu bana. Sonunda misterlığını yapıyorsun. Abi üzerine ayı koyduysam sen gebermişsin. Ulan hadi lan ya, nasıl gol atamıyoruz ya? Lan o gol yemedi ya. O gol yemedi ya, müthiştir abi olay.
Koruyun beni.
mister P koruyor. Ultin var mı? O zaman alırsın sen.
Var.
Ben de ben ultimle geliyorum. At topu bana. At topu. At.
Ulti yok.
Ya boş ver. Kaledeyim.
Çabuk abi alın. Uzatmalar başlıyor. Bak uzatmalar başlıyor ya. Bak izle, gol atacak. Nasıl atamadın lan sen golü? Nasıl atamadın oğlum sen o golü? Kazandık abi. Güzel. Hatta lan canım çok izledi. Yani hadi gel bir maçta yapalım. Savaş topu güzel mi? Bak ben Nita seçince.
Ama bak ben de top atayım bir kere. He?
Ama Yahya senin şansına gelmiyor. Adamlar sürekli öne çıkıyor.
Yandık ulan. Attım. Sana attım.
Çabuk çabuk. Abi nasıl yemedi lan o gol?